Merhaba değerli dostlarım. Herkese İzmir'den selamlar. Ben borsa mühendisi Serdar Şimşek. Çoğunuz beni sosyal medyadan zaten tanıyorsunuz. Clubhouse, Twitter ve YouTube'da finansal okuryazarlığa katkı amaçlı birçok programlar yaptım. Ücretsiz eğitimler düzenledim. Çok değerli kişileri ağırladık. Benimle ilgili detaylara videonun altında ekleyeceğim web siteme ait linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Orada da web sitemde benimle ilgili bütün bilgileri bulabileceksiniz. Şimdi biliyorsunuz ben çokça indikatör testleri yapıyorum. Bunların bazılarını YouTube kanalımda paylaşıyorum. Teknik analizin gücüne gerçekten çok inanıyorum. Geçmişteki verilerin gelecekte bize yol gösterici olduğunu biliyorum. Çünkü bunu deneyimledim. Bu nedenle teknik analiz yöntemlerini uygulayarak kripto piyasalarında arkadaşlar, B I S T'te, Dow Jones'ta, D A X'ta, Nasdaq gibi borsalarda, altın, gümüş gibi emtia piyasalarında, dolar, euro gibi döviz alım satımlarında, forex piyasalarında, özellikle de kaldıraçlı piyasalarda, yani nedir bunlar? V I O P, işte futures kripto tarafında, varant tarzında kaldıracın çokça kullanıldığı piyasalarda ve diğer farklı platformlarda da bu teknik analizi öğrenerek rahatlıkla kazanç sağlayabilirsiniz. Tabii ki burada uygulayacağınız strateji ve de plan ve de en önemlisi bunları disiplinle uygulamak en önemli nokta. Benim bugüne kadar tecrübe ettiğim şeyler bunlar. Teknik size işlem yaparken belirli ölçüde psikolojinizi, psikolojinizi yönetmeye, bir strateji oluşturup ona bağlı kalmanıza yardımcı olur değerli dostlar. Şu ana kadar e, onlarca kişi gerek özel gerek e, grup olarak e, özel e, gruplara ve e, kendi eğitim gruplarıma, herkese açık olan eğitim gruplarıma e, teknik analiz eğitimleri verdim. Her ay düzenli olarak eğitim grupları açıyorum zaten. Bunu biliyorsunuz. Eğitimlerim bildiğiniz üzere üç ay sürüyor. E, ama sizlerden gelen yoğun talep üzerine e, bunu şimdi üç güne sıkıştırdım. E, ilk başta üç aylık bir süre belirlememin e, ana sebebi ise konuların anlaşılarak ve de üstüne koya koya ama yavaş yavaş her hafta pekiştirerek öğrendiğinizden emin olarak ilerlemek istememdi. Sizlerden gelen taleplerde daha hızlı ama içeriği değiştirmeden bu eğitimi kısaltmam belirtildi. Çokça da mesaj aldım bu konuda. Bu nedenle bu üç günlük eğitimi planladım. üç günün altına da indiremedim tabii ki. üç gün ideal bir süre diye belirt, belirteyim. Değerli dostlar, şimdi sıfırdan başlayarak son gün sadece indikatörleri işleyeceğimiz bu eğitimde teknik analizin bütün ana konularını öğrenmiş olacaksınız. Elbette ki teknik analiz bir derya. Çok fazla değinilecek konu var. Bunu biliyorum. Ama e, ben hala e, şunu söyleyeyim. Her hafta yeni indikatör denemeleri yapıyorum. Çoğu gerçekten işimize yaramayacak cinsten. Yani onlarca e, hatta yüzlerce e, İndikatör testleri yaptım. Her hafta yeni bir şey öğrenmeye çalışıyorum ben de. Ama ana noktaları öğrendiğinizde en uygun alım satım yerlerini artık biliyor olacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Bu eğitimden sonra size şunu söyleyebilirim. En az, en az üç adet al sat stratejisini kendiniz belirlemiş olacaksınız. Ayrıca indikatörlerin ince ayarlarını, optimizasyonunu ve de size uygun bir şekilde strateji oluşturmayı rahatlıkla yapabileceksiniz. O duruma getir, gelmiş olacaksınız. Eğitimler için zaten biliyorsunuz Twitter'dan Borsa Mühendisi'nden, e, Borsa Mühendisi hesabından D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. E, Sizler için şimdi eğitim konularını içeren kısa bir video hazırladım. Hani neler var eğitim içeriğinde diye. Web sitemde var ama burada da bir videoyla bunu desteklemek istedim. Şimdi hadi birlikte izleyelim. İnşallah eğitimde de görüşmek üzere diyorum.